Evet arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy's iki oynayacağız. Uf. Şu anda çok tırsıyorum. Ya her zaman oynadığımda zaten tırsıyorum da. Bu. Neyse. Üf, sesini kızacağım. Ya. Hele gene şu küçükler var ki çok sinir bozuyor. Ne bileyim. Of. Ya. Hadi burada ışıklara bakabiliyoruz en azından. Işıklan. Eh. Ama burada kapatamıyoruz. Ay ne şirin ama çıkay harici her şey şirin bence. Şunu biraz üstü alacağım. Tamam. Üf. Müzik box. Aa, müzik box'u tutmam lazım. Ah. Angel burada. Angel burada. Amanın. Of. Ne ya? Bozuk. Ay, ağzını açmış gibi duruyor. Hiç sorun yok. Hepsine kısa kısa bakıyorum. Şuraya da bakacağım. Ay, hepsini tırsıyorum. Buradan Chica geliyor genelde. I'm so so sorry. Ya biriniz geçse ya. Bonnie'nin gitarı, Freddy'nin mikrofonu. Chica'nın neyi bilmiyorum, onu bilmiyorum. Ya. Şu anda öyle bir tırsıyorum ki. Müzik box, müzik box. Ya Angel git ya, bir git ya. Balloons. Balon isteyen var mı? Aa. Uh-oh. Ops. Of, şarjımız azalıyor. Müzik box. Korktum biraz. Niye maske taktım? Bilmiyorum. Ay bismillah ya. Abimin oyunundan mesaj geldi. Angel orada kal, başka yere gitme. Şarjım biterse zaten gebereceğim ben artık. Işıklara bakamayacağım. Chica neredesin? Kameraları bozdu sandılar var ya.
Ayrılmayın lütfen bir yere ayrılmayın. Ya buralardan küçükler geliyor. Bakın arkadaşlar, burada Chica'nın yüzü var. Az gagası var da. Diğer bölümlerde neden yok? Balloons, balloons istiyorum. Last party. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Bunların hepsi burada, tamam, o güzel. Ama bir yere gitmesin zaten. Yoksa ben donuma sıçacağım. Aa, Bonnie gitmiş. Bonnie gitmiş. Ay, Music box. Ay, Bonnie gitmiş ya. Ben o şimdi tırsacağım. Bonnie. Neredesin? Ben, Bonnie. Bonnie. Ya. Bonnie kal orada. Tamam mı? Bak, kal orada. Bak öleceğim sonra. Uf, tamam, orada kal. Orada kal, tamam mı? Orada kal. Tamam. Bir de buraya bakalım. Tamam. Bu neydi? Süslemeleri var ya, bir Freddy sandım ya. Ya Chica da git. Lan Music box, Music box, Music box. Gidiyordum lan. Ay, gidiyordum. Chica da yok. Ya ben bittim ya. Bittim ben. Chica da yok. Hiçbir... Aa, aa. Ay Chica. Chica kız herhalde ya. Aa. Lütfen yorumlara yazın. Chica kız mı erkek mi? Bana göre kız gibi geliyor da. Ya Bonnie. Git bir başımdan. Buraya gelecek sonra. Ya. Ya. Ya bu Chica da buraya da gelecek. Aa, tam da eğilmişler. Music box. Ay, onlar girirse girsin hiç umurumda değil. Buraya bakayım. Yok. Eh, tamam. Bozdu. Bozdu. Kamerayı bozdu. Ay. Ya bana de Chica da orada. İkinizin de ben. Ya gebereceğim ben. Ya Bonnie de burada, Chica da burada. Bonnie Chica, Bonnie Chica, Bonnie Chica, Bonnie Chica. Bonnie Chica oluyor. Ya ikiniz de gidin mi ya? Korkmayın, korkutmayın beni. Bonnie, tamam. Ya Chica'nın tipine bakın ya. Bonnie, oradasın. Orada kal, portakal. Ya Music box. Music box unuttum sizin yüzünüzden. Ya şarjım da bir kaldı.
İkiniz de yanımdasınız var ya. Ya hepsi gitmiş. Aa. Ay Freddy de orada. Freddy orada ya, benim donuma sıçacak. Ya Bonnie. Ya Chica bir git. Tamam, Chica yerine gidiyor. Ama Freddy gitmiyor. Aferin, sen git yerine. Bonnie de gidiyor. Aferin size. Daha benim için sorun var. Bu gitmiyor. Şu müzik box'u bir doldursa. Şu anda çok tırsıyorum ben. Ya bir git ya. De git. Şu müzik box bir dolsa hep dol. Ya. Merry Christmas. Çok sağ ol. Aa, bu ne? Ha, tamam, hiçbiri gitmemiş. Tamam tamam tamam. Bonnie nerede? Bir git ya. Lütfen de git. Elinde mikrofonuyla gelmiş pislik. Çok korkuyorum. Bonnie neredesin? Ne China bur Chica burada da. Bonnie yerine git. Bak Allah rızası için yerine git. Müzik box'un bitecek. Allah'ım sen bana sabır ver. Ay şarjım bitti. Dayanmışım ya. Dayandım ye. Öyle bir şey oldu ki yani. Ya öleceğim sandım. Bunu kimseye söyle. Lütfen parıldasını indirmeyin. Çok tırsıyorum ben. Ay siz belki tırsmıyorsunuz da ben çok tırsıyorum ha. Akıllı olun bak, sizi her zaman takip edemem. Bak müzik box'u. Aa, müzik box. Bir buraya bakacağım. Bir müzik box'a bırak bakacağım. Aa, aslında iyi biri biliyor musunuz Spotted? Bakın resimleri var. Hediyeler veriyor çocuklara. Hediyeler de içinden geliyorlar ama bu pislikler bundan daha güçlü oldu. Şu Chica kız haberin olsun. Öğrendim. Öleli çok zaman oldu nasıl olsa. Ya bunlardan en çok tırsıyorum. Bakın Chica'nın ağzı, Chica'nın ağzı. Chica'nın ağzı. Oradaki büyük ağız Chica'nın ağzı.
Müzik box çok tehlikeli bir şey. Çünkü tıpatı atlayabiliyor. Ay. Yüreğim ağzıma geldi ya. Buraya dokunsam olmuyor. Buraya dokunsam oluyor. Ne saçma ya. Şu balonstanı bir tırs tırslarım da. Bu neydi? O neydi? Allah rızası için biraz sabır. Sabır. Bir gidin. De git. Lütfen de gidin. Oynamaktan en çok tırstığım <laughs> şey bu herhalde. Tamam Angel. Sen orada kal Angel. Angel. Angel gibi. Angel, Angel, Angel. Ay, burada gagası var ya. Fark etmiyorsunuz siz herhalde. Şu anda gösterebilsem mi? Şurada gagası var. Ay, pis yer. Şunun gagası gibi. Neden var onun gagası? Dik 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 dik. Fotoğraf çekiliyorsunuz. Foto foto gir foto. Bunların gözü yok gibi görünüyor böyle. Ay foto tatlayabilir. Angel, Angel üstte, Angel, Angel üstte var. Bakın. Angel üstte. Ay kim Angel gelmez dedi. Kesinlikle ben. Ya Angel neredesin? Ya müzik box'un orada. Hiç size Angel atladı mı bilmiyorum ama bana atlamamıştı. Angel neredeydi ya? Angel'ın Angel gitti. Angel burada yok. Angel burada yanımızda. Ya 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 ya. Angel çok tırsıyorum bak. Uf, müzik box'u doldurayım bir. Balonsun oraya geleceğim sonra. Müzik box. Ya ya Foxy. Foxy var. Ah. Ya kim Foxy gelemez dedi? Ben. Heh. Arkadaşlar Foxy geliyormuş ikide. Ben bilmiyordum. Bak, kapat. Ay, neden basamıyorum ben? Şarjım mı bitti acaba? Ha gitti. Aha da gitti. Angel gelebilir. Ya uyarı. Chica da gitmiş. Bonnie de gitmiş. Aferin bana. Vallahi billahi aferin bana. Angel gelirse şimdi şaşmam. Angel burada yok. Angel hala burada ya. Bonnie de burada. Uf, sizin gıcıklığınıza ben bir şey diyeceğim ama ya. Bakın Bonnie burada. Angel burada. Bakın ya Angel. Hiç tamam Angel bu kadar yakın. Ay Chica burada. Angel burada. Ay. Hepsi burada neredeyse.
Foxy de burada. Bir tek Freddy kaldı ya. Ay Bunny. Ne yaptın sen koca oğlan ha? Hı, gitti gitti. Of of of. Ya kim demiş dördü birden gelemez diye, ben demiştim. Arkadaşlar ağzınızı açmayın. Ya, müzik kutusu bitti. Müzik box bitti. Hemen doldurmalıyım. Ya arkadaşlar Chica buradaydı. Bunny benim peşim. Ay. Foxy atladı. Foxy. Ya çok tırstım. Ya. Kim demiş Foxy yok diye ikincide? M L P Şimşek demişti. Evet. Chica kız. Freddy erkek, Bonnie erkek. Of. Neyse ben şimdilik çıkacağım. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dakika videoda görüşmek üzere. M L P Parıltı kanalı, M L P Parıltı T V kanalına abone olmayı unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.